Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün bu videoda tabii ki de muhteşem bir modla Survival serisi yapacağız. Evet, Survival serisi. Şimdi serimizin adı yani serimizin adı, bir dakika. Serimizin adı yeni daha fazla eşyalar, yani bir mod yükledim. Bu modda da daha iyi, daha çok eşyalar getiriyorlar. Muhteşem olmuştu gerçekten. Muhteşem yapmışlar. Ben de bakmadım, sadece bir fotoğraflarını gördüm yüklerken ki. O zaman videoya geçelim. Hem de bizim tarafımızda. Evet, videoyu durdurup asla tablette oynadığımı söyledim. Neyse. Evet, bu modda daha çok eşyalar var. Şimdi hemen başlayalım serimize. Bir maden çokmuş. Ben kaçıyorum. Ben şurada odunumu kırıyorum. Hemen bir dakika. Şunu yapmam lazım. Madenler çok karanlık. Biz de kendimize gece görüşü vereceğiz. Hemen gece görüşü verelim. Bakalım, dur yazacağım. Geldi. Allah, yanlış yazdım. Dur. Efekt yazacaktım. Night. Evet, şimdi rastgele sayılara girelim. 3 falan. Hı. Oldu. Gece görüşümüzü aldık gibi. Evet, gece görüşü geldi şimdi. Sesim biraz kalın, neden bilmiyorum. Doğuştan gelme. Küçükken daha çok inceydi. En azından anlıyorsunuz umarım beni. Umuyorum. Yorumları yazın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Türkmeni bol diye, bal diyen bir arkadaşımız bize yorum atmış ya, Mustafa Can Polat diye. Asla o ben değilim, başka bir şeyim. Başka insanlar da aynı soyadda olabilirler. Neyse, arkadaşımız yorum atmış. Diktatör oyununa devamı gelsin demiş. Ben de devamını çektim. Ama oyun ne yazık ki silindiği için devamı gelebilir mi bilmiyorum. Belki getirebilirim. Ya yeni şeyler, mesela Zooba gibi oyunlara başlamak istiyorum. En azından daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi şunları çevirelim. Karakterimiz ne güzel ama nasıl ama. Çok güzel değil mi? Bak, bakın böyle gözleri beyaz. Herobrine'ın değişik stili. Şöyle şunları şey edelim. Sonra buradan crafting table. Sonra koy bunu. Bunu böyle yap. Bakın gördünüz zaten şu an.
Yok, şunu kazalım bir tane. Şunu kıralım. Hemen gidelim ve creeper falan var. Hemen taş kıralım. Burada daha mağara vardı. Bu mağara biraz sıkıntılı. Korkuyorum ben bu mağaradan. Birazcık yemek toplayalım. Gel lan buraya, kaçma. Şöyle yemek toplayalım biraz. Yemek lazım. Hayatta kalmak için. Gel lan buraya. Hop şak. Allah Allah, ne kaçıyorsun lan? Tüy mü yiyeceğiz lan siz? Tüy çıkartıyor. Oğlum lan, oğlum uçsana. Durmuyor. Lan lan, ha. Bir durmuyor ki yerinde. Heh, gel. Başka bir yerde XP'sin lan. Başka bir yerde kalmadı. Yemek falan neyse. Daha mağaraya bakalım. Mağara falan vardır buralarda. Kesin mağara var ama köyde olmamız lazım. O yüzden öncelikle bir köy arayalım. Köyü aramak için de yemek yemeyelim. Yemek yiyeyim ben. İyi de oldu ya. Düşünce de güzel oldu. Şimdi ben buraya bakalım. Locate village. Eksi 392 tamam. 392 392 264 tamam. Ve eksi 392 392 472 değil mi? Tamam, 2 sonra 127 4 7 2 4 0 0 sonra eksi 4 7 2. Hop lan lan lan. Galiba düşüyorum. Evet. Cidden mi? 300. Dur lan. Tekrardan.
T P 4 7 2 4 7 2. Ya abi. O yüzden yapacağım bir dakika. Evet arkadaşlar, tabi olduk gibi de hemen bir eve girelim. Yat lan yataktan. Git lan git lan git lan. Kapat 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 yat. Hayır. Aa, tamam. Ya nasıl? Ya abi. Tamam tamam, tekrardan bulup geliyorum. Evet. Sonunda bulduğum gibi de abicim bak. Ana, aynen yatmamış, tamam. Böyle ben şuradaki yatağı alayım yoksa vallahi gideceğiz, yemin ediyorum gideceğiz. Heh, aldım. Şuradan Allah dur. Dur, ekran bazen sıkıntı olabilir. Şimdi yukarı çık. Şuradan şöyle yukarı çıkalım, burada bir şey yok. Vallahi yokmuş, in. Heh, saman, saman sonunda. Saman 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 saman, hemen saman toplayalım şöyle. Bunun da birazcık şey buldum. Tamam. Öyle biraz sıkıntı oldu. Onu clear yazdım. Bir şey silecektim, geri vazgeçtim. Şöyle. Sesim çok şey geliyor. Bağırmam lazım biraz. Sesim kısık geliyor kesin. Çok üzgünüm, sesim kısık geliyor. Bayramınız da kutlu olsun. Bugün bayram. Bize de misafir gelecek. Ben de dedim bari gelmeden bir video çekelim dedim. En azından başlamış oluruz dedim. İyi de yapmışımdır inşallah. Allah'ın izniyle. Şimdi size Ramazan bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Tuttuğunuz oruçların hepsi inşallah kabul. Kazma kırıldı. İnşallah tuttuğunuz oruçların hepsi kabul olmuştur. Amin. Amin. Evet.
Şehar bayramını sevmeyen çocuk yoktur bence. Bir de bu arada ben bu samanları kırarken ve odun da kırmaya devam ederken odun kıracağım az sonra. Odun kırmaya gidene kadar size bir abone like atın ya. Videoyu beğenirseniz like atın. Beğenmiyorsunuz tabi de. Ya ben sizin sevmenize kadar uğraşmaya çalışıyorum yani. Siz eğer abone olursanız size daha iyi videolar gelecek. Siz abone olmazsanız daha kötü videolar gelecek. Yani bu benim elimde değil. Elimle kırıyorum. Vallahi yani abone olursanız daha iyi videolar çekeceğim ben size. Yeni şeyler alacağız işte, ekipmanlar alacağım. Sonra işte yeni şeyler alıp, eşyalar alıp size video çekmeye çalışacağım. Bu kanalı büyütmek istiyorum. Gerçekten abone olun. Beni üzüyorsunuz. Üzmeyin. Küçücük çocuğuz daha. Kaç yaşında çocuğuz. Lütfen bizi üzmeyin. Biz çocuklar için abone ol. <laughs> Bir de böyle bir şey denmiş. Evet, taşları atmışız. Kime atmışız? <laughs> Espri time. Ne bakıyorsun lan? Espri yaptım, sevmedin mi? Yürü git lan. Yürü git, yürü git. Yürü git. Öldürürüm ben seni ha. Yürü git. Espri yaptık. Sevmemiş esprimizi. Orada bak, bana bakıyor. Gel lan buraya. Domuz. Domuz eti. Ramazan ayındayız. O yüzden seni yemeyeceğim. Ama öldüreceğim. Yaratıkların önüne atarız. Acık kurban bayramında keselim bunları. Güzel oldu. Yine söylüyorum. Oha, sen oradan nasıl uçtun? Gel lan buraya. Hop hop, al bakayım şunu. Bay bay. Deriden umarım bir şey yapılıyordur. Deri yapmak istiyorum. Deriden eşyalar. <clears throat> Deri eşya yapmayı düşünüyorum. Umarım zırh yaparım en fazla. Deriden bir şey yapılmadığını bilmiyorum ben de. Zırh yapabiliriz ama sadece. Baktığım kadar deriyle hiçbir şey yoktu. Yani anlayacağınız deriden bir şey yapılmıyor diyebiliyoruz. Deneriz. Sizi çok fazla beklettim, evet. Normal bir survival çekiyor gibi oldu biraz. Bunları toplayalım. Vallahi devam edeceğim ben. Bir şeyler arayacağım. Havuçtan da bir şey yapılır ya. Havuç kalı bir şey yapılıyordu, ben biliyorum. Oha. Vallahi bunu ben koymadım buraya gelip. Ah! İyi ki düşmedik ha, iyi. Çıkalım şöyle. Vallahi çok güzel madenler var. Girmeyi düşünüyorum ama efekt gitmiş. QA ne ya? Şimdi 2 saniye bir bak. Nice. Allah yanlış. Şöyle hemen. Ya abi ya, düzgün yapamadım.
Hemen verdik gece görüşümüzü. Galiba arkadaşlar bu video birazcık kısa olacak. Bu videoda yapabileceğimiz tek şey gezdik, birazcık malzemeler topladık. Yani uzun olmasını pek istemiyorum. Çünkü zor yükleniyor sonra. Sonra 2 saat yüklenmesini falan bekliyorum. Size video ulaşıyor mu? Sonra video atmadım falan sanıyorsunuz. Sonra bana küsmüyorsunuz umarım. Hala her yerde saman var abi ya. Cidden her yerde saman var. Şu samanları şey diyeyim bari. Of, bayağı ekmek çıkacak ha bundan. Bir 3 stek ekmek çıkar. Abi vallahi çok fazla ekmek çıkacak. Bugün arkadaşlar umarım bayram namazına gitmişsinizdir. Donuz namaz. Güzeldir namaz inşallah. 2 rekatta ama o ben ne anlatıyorum ya. Ders, oyun, video, imam videosuna döndü. <laughs> Allah'ın videosuna döndü. Tövbe tövbe. Neyse. Şimdi şunları yapalım. Hemen hızlıca. Güzel. Bayağı çıktı ya. Bereketliymiş bu köy. Allah bereketlerini arttırır inşallah bu köyün. Böyle köy size de çıkartır oynarken. Umarım. <laughs> Lan, oğlum ben bunu, pardon. Yanlışlıkla gelmiş. Hile yapmamak için bunları atacağız. Yanlışlıkla oldu. Sıkıntı oldu onun için. Meşale aldım, hemen bunları atacağım ben. Hatta yok edebilirim, yok da edebilirim. Şöyle şunu kır. Şunu al. At şunları. Yok oldu, evet, güzel. Neredesin lan demir golem? Lan nereye gidiyorsun lan, koşuyor. Şöyle şunu kıralım. Gelme abi, gelme, dur. Dur abi, dur abi, dur, dur abi. Hop son anda ne oldu? Direkt. Ne oldu lan? Bunu bulamıyorum.
Şuraya bak şuraya. Vuramıyorsun değil mi? Vuramıyorsun. Bunları da alalım. Odun işimize yarayacak. O yüzden odun alalım. Çoğunlukla galiba bu seride şeylerde geçecek. Aa, çiçek verdi. Çok teşekkürler. Çiçekleri artık ben yakabilirim. Şaka şaka. O kadar cani değiliz. Neyse şunu koy. Senin sayende demir bir kazmamız oldu. Çok sağ ol abi. Allah verdiğin demirlerin daha fazlasını versin. Şöyle yatalım. Arkadan bir şey gelmeliymiş. Allah. Yürü git lan. Yürü git. Hı, tamam. Aslında şöyle hemen gireyim. Elmalardan elma. Gelme lan buradan. Yürü git lan. Ah, kafayı yemek üzereyim. Neyse ben alacağıma. Bak yine geliyor. La bir yürü gidin. Ama el defterimin kaderimden mi alırsınız oğlum? Vallahi getirmiyor ben oyuna ya. Şunu not. Daha iyi olurdu. Getirmeseydim vallahi çok güzel olacaktı oyun. Bak tam yerinde kadar. Bak geliyor, bak bak. Amel defterimi kapatacak yaratık geliyor bak. Yürü git lan. Hop böyle yandan kaçtım. Ne oldu? Vuramadın. Şöyle alalım. Şunu şuraya gidelim. Aha, ilk maden, evet. Bu maden ilk madenimizi bulduk ilk videoda. Videonun başlığını Minecraft yeni seri, birinci yeni seri, Minecraft yeni serimiz. Yeni madenler bulduk. Minecraft yeni serimiz yazacağım valla. Allah. Şimdi hemen bunlarla ne yapacağız bakalım.
Aa bak şeyden de yapılıyormuş ha. Bunlardan. Bunlarla bir balta yapılır mı? Vallahi yapılır. Güzel. Raw silver diyor. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Bunda ne yapılabilir ki? Bunu pişirmek mi lazım? Benim anlamadığım şey bu ne işe yarıyor? Galiba bunu pişireceğim. Ve bir dahaki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendimize böyle bir sığınacak yer yapayım ben. Küçük bir yere gireyim de bari ölmeyelim. Görüşmek üzere. Bir şey geliyor neyse. Ben şuraya gireyim. Burada ben sonsuza kadar kalırım. Burada aslında geri görüşümüz yokmuş neyse. Buradaki videolarda görüşmek üzere. Umarım bir şey olmaz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorum da atın ki daha güzel olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.